İngilizce zengini kullanıcısı olmanın ayrıcalığını bir soru çözümüyle daha hissetmeye ne dersiniz? iki bin on yılı K P S S'de çıkmış olan bir soruyu ele alacak olursak, sınav paketimizdeki özellikle ipuçları ve soru çözüm tekniklerinden faydalanan siz değerli kullanıcılarımızın hiç zorlanmadan cevaplayacağı bir soru türü olduğunu göreceksiniz. Soru şu şekilde. The solar calendar the Egyptians developed was blah blah accurate and sophisticated than the Mesopotamian lunar calendar. Bildiğiniz gibi boşluk doldurma sorularında ya bir tense, ya bağlaç ya da yapı sorusu sorulur. Gramer yapısı bilindiğinde çözümü oldukça basit olan bu tarz sorularda soru cümlesindeki ipuçlarına dikkat etmek gerekir. Örneğin bu soru cümlesindeki than sözcüğünü gözden kaçırmamalıyız. Çünkü bunu görür görmez more'dan sonra çok heceli bir sıfat, daha sonra than geldiğini hatırladığımızda boşluğa daha anlamlı katan more sözcüğünün getirilecek olmasını hemen kavrayabiliriz. Karşılaştırmada kullanılan than sözcüğünü sıfatlarla kullandığımızı unutmayalım. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olup tamamlanmış haliyle cümle şu şekilde. The solar calendar the Egyptians developed was more accurate and sophisticated than the Mesopotamian lunar calendar.